Gezmek programında Bursa'da, Orhangazi'de Yeniköy mahallemizdeyiz değerli dostlarımız. Muhtarım, öncelikle çok teşekkür ediyoruz.
Hoş geldiniz.
Maşallah çok şık giyinmişsiniz. Sağlığınız, sıhhatiniz, afiyetiniz, bereketiniz yerinizde.
Yerinde Allah'a şükür.
Evet, ne yapacağız şimdi? Ablalar ne yapacaklar bize?
Şimdi şimdi e, eşim ve teyzemiz burada asma pitesi yapacaklar.
Kıymetli eşiniz ve teyzemiz.
Köyümüze özgün asma asma pitesi, evet.
Asma pidesi. Meşhur mudur?
Meşhurdur.
Devamlı yapar mı yenge?
Devamlı yaparız.
Siz de yersiniz.
E, biz yeriz. Hatta geçenlerde bir e, asma pitesi şenliği bile yaptık köyümüzde.
Öyle mi?
Evet.
Asma pidesi şenliği değerli dostlarımız Orhangazi'de Yeniköy mahallesinde meşhur diyoruz. Şimdi öncelikle bir de ablamı tanıyayım. Ablacığım kolay gelsin.
Adine Kocabıyık.
Öncelikle zahmet verdik. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Normalde hava sıcak. Bir de siz böyle ocağın başında duruyorsunuz.
Köyümüzün tanınması için feda olsun.
Eyvallah, çok teşekkür ediyorum. Altın bilezik kolunuzda. Asma pidesi yapmak bir sanat ister.
Evet.
Doğru mu? Altın bileziği kolunuza onun için takmışsınız efendim.
Evet. Tabii.
Şimdi iki tane tavamız var.
Evet, iki tavaya yağımızı döküyoruz.
Önce yağlayacağız.
Evet.
Orhangazi'nin meşhur zeytinlerinden oluşan zeytinyağını dökeceğiz.
Evet. Dökeceğiz.
Evet, sonra ne yapacağız?
Sonra asmaları yayacağız, yaprakları.
Asmaları yayacağız.
Sonra hamuru koyacağız.
Hamuru koyacağız.
Ondan sonra bir daha asma yayacağız, ateşe koyacağız.
Ateşe vereceğiz. Ondan sonra asmalı pidemiz hazır olacak.
Alt üst kızaracak.
Evet değerli dostlarımız, şuraya geliyoruz. Asmalar burada değerli dostlarımız. Muhtarımızın kıymetli eşi. İsim nedir ablacığım?
Ayfer Akoğlu.
Devamlı yapar mıyız bu yakışıklıya böyle?
Evet, yaparım.
Eyvallah. Şimdi ablam yağları döküyor. Yağlar iki tane tavaya döküldü. Şimdi ne yapacağız? Yapraklar ablam tarafından itinayla tavanın tabanına yerleştirilmeye başladı efendim. Abo bu ne anne?
O işte hamurumuz o.
Hamurun içinde ne var?
Nane ile soğan.
Yani şunu diyorsun, tarlalarda çok çalışırız, ayağımızdan eksik olmaz çamur, ekranlara geliyor asmalı pide için hamur, doğru mu?
Taze nane. Evet.
Ne var dedin içinde abla?
Taze nane ile soğan var.
Taze nane, soğan, bu da hamur olmuş oluyor değerli dostlar.
Tuz, hamur. Başka bir şey yok. Bir de maya var.
Eyvallah. Şimdi asmalarda değerli dostlar kokuları var ya, böyle taze asma.
Mayayı unutmasınlar.
Evet, şimdi ablam yavaş yavaş özeye özeye itinalı bir şekilde hamuru yaymaya başladı, naneli hamuru. Bir kat attık, doğru mu? Üstüne bir daha mı döşenecek bunu?
Yok, yaprak koyacağız şimdi.
Evet, ikinci kat. Taze toplanmış Orhangazi Yeniköy asmanın yaprakları.
Bunu şimdi millet diyordur bu yaprak bu zamanda taze olmaz. Ama bu asma yaprağı bu pide için sarmalık. Üzüm yapmıyor.
Eyvallah. Sadece buna özel.
Ben buna özel. Ben onu kapının önünde herkese toplayıp toplayıp veriyor.
Oo. Eyvallah değerli dostlar. Yemesi tatlı olduğu için zahmeti gözümüz görmüyor. Evet, ocağın üstüne koyduk. Ne yakıyoruz? Meşe mi ablacığım?
Zeytin odunu.
Oo, zeytin odunu. Zeytin odunundan ocağımızın üstüne. Şimdi böyle pişecek mi abla bunlar? Bunlar pişecek. Bunlar herhalde bir takla attıracaksınız sonra.
Evet, çevireceğiz.
Eyvallah. Şu anda Yeniköy'de asma yapraklarından ve hamurdan oluşan asmalı pidemiz yavaş yavaş hazırlanıyor değerli dostlar. Evet, bu da değerli dostlar meşhur. Oho. Ye bakayım ablam, olmuş mu? Sen ye. Sen ye.
Ben yemeyeceğim. Ben her zaman yiyorum.
Sen ye.
Benim şekerim var.
Tamam, ben yiyeyim.
<laughs> Muhtar uyanık değerli dostlar, ben yiyeyim diyor. Nasıl?
Harika.
Yenge yaptı diye mi harika diyorsun?
Yok.
Yok.
Bak ona ben yarı yarıya mısır unu koydum.
Oldu bu.
Dramalı'dan, dramadan gelme esas mısır unuyla yapılırdı.
Nasıl yaptın? Selanik. Abi senin durum ne? Abi?
O, o kaza geçirdi bu sabah.
Eşin mi?
Eşim.
Kaç yıllık evliyiz?
Kırk beş.
Beş.
kırk beş yıl. Aşk var mı?
Kırk beş. Haç
Aşk.
Aşk, aşk!
Aşk.
olmaz mı? Aşksız evlilik yürür mü?
Ama kendine iyi bakmamışsın. Niye böyle oldu?
Bu bir, bu bir ufak kaza.
Komşuya yardıma gitti, orada kopmuş.
Komşuya yardıma gidince mi bu hale geldin?
<laughs> Yaşlılıktan gözlerim bozuk olduğundan göremedik önümüzü.
Ciddi mi söylüyorsun?
Tabii.
Ne yaptın abi? Takla mı attın?
Çarptı. <laughs>
Abo. İlk kim kime aşık oldu? Anne neredesin?
Dayım.
Seni, sen bu adamı asmalı pideyle mi besledin? Ne yaptın abla?
Ben ona bir şeyle beslemedim de.
Onu masaya götürelim.
Tamam abi, taktı kafaya, masaya gidelim. Biz muhabbete girmeye çalışıyoruz. İlk kim kime aşık oldu?
İlk
Kadın birden aşık olurmuş mu?
Bir dakika, ne dedin ablam? Tarihi bir laf söyledi.
Kadın birden aşık olurmuş mu?
Gönlünü alması lazım.
Tabii.
Aldı mı?
Aldı. Ay- Kaç çift ayakkabı eskitti kapının önünde.
Ciddi mi diyor?
Tabii.
o zamanın ayakkabıları yumurta topuk, sivri burun, kaldırıma vura vura sesinden
Kaç çift eskittin?
Bakayım camdan diye.
Sen ne yaptın abi? Bu, bu cüsseyle kaldırıma vura vura yürüdün.
sev, sev, sevgili, sev, sevgiliyi çıkarıyorduk cama çerçeveye, öyle görüşüyorduk.
Ciddi mi söylüyorsun? Aşık mı oldun?
Telefon yok, haberleşme yok yani.
Telgraf yok. Ne yapıyorsun?
E ses, topuk sesi. <laughs>
Topuk sesiyle. Sen de topuk sesine mi çıktın abla?
İstersen çıkma.
Vallahi. Yandım değerli dostlar vallahi.
Ama Allah'a hamdolsun kırk beş yıllık evliliğimiz hala ilk günkü gibi.
Taze.
Hala ilk günkü gibi, hatta onun sayesinde.
Ama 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 onun sayesinde bak kalender bir kadına benziyor.
Yuvayı yapan dişi kuş derler.
Eyvallah.
Ayakta tutan da dişi kuş.
Eyvallah.
Çoluk çocuğu aileyi ayakta tutan da, birlikteliğini sağlayan da dişi kuş.
Dişi kuş. Abi şu gelişimi, şu gelişime bak.
Anne, annedir.
Evet, şu an asmalı pidenin evşirilmesini görüyoruz değerli dostlar. Yapraklar yavaş yavaş sararmaya başladı. Ateşle birlikte bakın yeşilden nasıl yavaş yavaş sararışını göreceksiniz. Onu böyle bir görelim değerli dostlar. Asmalı pide.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.